Merhabalar. Bugün akıllı tam sinüs inverter kullanıcılarının en çok karşılaştıkları ve ilk karşılaştıkları bir hatadan bahsedeceğim. 04 hatası bu. Bizim müşterilerimizin çoğunun bizi arayarak ya böyle bir hata alıyorum, cihaz böyle oldu, şöyle oldu diye bizimle iletişime geçtiği hata bu. 04 hatası akü voltajının çok düşük olduğu anlamına gelir. Yani aslında çok olası bir hatadır. Sonuçta bir akü grubu kullanıyorsunuz, buna enerji depoluyorsunuz. Tüketiminiz artabilir veya güneşlenme süreniz o gün düşük olabilir. Bu tür durumlarda 04 hatasıyla karşılaşabilirsiniz. Zaten 04 hatasından dolayı cihaz yükleri çıkışını kesmeden önce bir süre 04 simgesi burada yanıp sönüyor ve size bildirim veriyor. Akü voltajınız düşüyor, artık kesilecek gibisinden size uyarı da veriyor cihaz. Eğer bu uyarıları görmediyseniz, uyarıları gördüğünüzde tasarruf etmenizi öneririm ben size akülerinizin bitmemesi adına. Eğer uyarıyı görmediniz, fark etmediniz ve 04 arızası yandı, çıkışını kesti cihaz. Bu durumda ne yapabilirsiniz? Yapabileceğiniz tek şey şudur. Eğer şebeke kullanıyorsanız zaten cihazına bir şebekede bağladıysanız şebekenin şarj etmesi lazım aslında akülerinizi. Bu durumun oluşmaması lazım. Fakat akşam güneş yok ve aküleriniz bitti. Bu durumda ne yapabilirsiniz? Bir jeneratörle cihazın şebeke girişine enerji vererek akülerinizi şarj edebilirsiniz. Akıllı inverterlarınızla beraber dizel jeneratör kullanmanızı öneririm. Daha stabil oluyorlar. Kullanımı daha iyi cihazınız adına da. 04 arızası bu kadar. Aslında çok önemli bir arıza değil. Siz sisteminizi tanıdıktan sonra, kapalı günlerde tasarruf ettikten sonra kesintinin olması artık biraz daha zor olacak. Fakat yeni kullanıcıların henüz sistemi tanımadığı için biz ne kadar anlatsak da sistemi kurup teslim ettikten sonra bu bir deneyim aslında. Yeni kullanıcıların bol bol karşılaştığı bir hataydı. Bundan da bu şekilde bahsetmiş olduk.